Bir buçuk iki yaş arası çocuğumla gittiğim deniz tatilinde yanıma aldıklarım. Doğal bebekler için olan güneş kreminden çok memnun kaldım. Aynısından kendime de aldım hamile olduğum için. Plajda oynayacak oyuncaklar çok mühimdi. Çok memnun kaldım. Yelek fena değildi. Çok simitten memnun kalmadım. Direkt yırtıldı birkaç günde. Bu üstüne giydirmeli çocuk havlusu aşırı memnun kaldım. Mayoya gelecek olursak birçok çeşide baktım. Değişik modeller vardı. Ben kolu ve bacakları kapalı olanını tercih ettim. Ve aşırı memnun kaldım. Hiç güneş geçirmedi. Bir de onun içine giymek için yıkanabilir slip mayo aldım. Sıcak kumda veya çakılda rahat geçsin diye plaj ayakkabısı, sportif bir sandalet aldım. Güneş gözlüğü çok kullanmadık ama bulunması iyi oldu. Genelde şapka koruyordu. Biz çok sıcak bir yere gideceğimiz için bir sürü elbise aldım. Her gün başka bir şey giysin diye ama hepsini giymedi tabii ki. Yani aynı şeyi arda arda giydirdiğimiz de oldu. Eğer kirlendiyse değiştirdik sadece. Şu içe giyilen atletlerden sadece iki tane aldım. Bir tane de hırka aldım ne olur ne olmaz diye. Çocuk bezi, vücut için krem, diş macunu, yanık olursa diye aloe vera jel ve yıkamak için sünger aldım. Kullanmadım gerçi. Kızım için bir de yanımızda götüreceğimiz çanta için bir yolculuk paketi yaptım. Bez ve yedek kıyafetten oluşan. Sonra da kendim için bir plaj çantası yaptım. Neredeyse tamamını açılmadan döndüğü bir paket daha yaptım ve bundan sonra tatil vloglarıyla devam edeceğim.